Abi bir aydır ilk defa köpek seviyorum şu an.
He.
Abi sen neresi?
He?
Sen neresi?
Trabzon sen?
Abi oğlum.
He.
Ee.
Ne oldu? Ha.
Kasabalıyım, ne oldu?
Kaçta var lan?
Sen videolarda görüyor abi, Trabzon bardaklı şeylerden içiyor.
<laughs> He.
Yo. Aynen.
Ka balon şişiriyor. Kim o? <laughs>
Kral bak bal şişiriyor.
Koş balonu al. Koş. Al da gel balonu.
Koş bana.
Koş balonu al da gel.
Kral balonu al gel.
Ağlamasın lan şimdi.
Abi ya.
<laughs> Hadi ya.
Kral. Kral. Oğlum. Kral oğlum. Balonu al gel.
Şaka şaka yapıyor.
Abi abi.
Balon, balonu şişirme, bir şey olmaz.
Abi ya.
Balonu şişirmedim bir şey olmaz da.
Abi geliyor.
Gelmez gelmez.
Abi ya.
Abi ya.
Abi şimdi bir şey yapar.
Ya. Hadi gidelim.
Abi şu an kayıtta mısın?